Herkese merhabalar, ben Asil Moray. Bugün yine çok tatlı ve seksi bir konuyla karşınızdayım. Ayrıca taşındım arkadaşlar. Artık yeni şehrimden sizlere merhaba diyorum sineklerle mücadele ederken. Bugünkü konumuz seven erkek. Bak sadece seven değil, aşık erkeğin cinsellik sırasındaki, yatak sırasındaki davranışlarını sizlerle paylaşacağım. Çok dediğim gibi çok tatlı bir video. Ama burada gerçek aşktan söz ediyorum. Böyle gelişi güzel, onunla birlikte olayım, onunla birlikte olayım olan erkek modlarından asla bahsetmiyorum. Öyle birisi karşısına çıkmıştır ki işte bu erkeğin iliklerine kadar aşkı yaşayan bir erkeğin cinsellik sırasındaki davranışları sizlerle beraber olacak. Hiç vakit kaybetmeden birinci maddemden başlamak istiyorum. İlki, asla ama asla iğrenmez. Bu ne demek biliyor musun? Hani her türlü aşağılarla ilgilenir, yukarılarla ilgilenir, işte ne bileyim ayaklara doğru gider, oraları öper, eder, öpmekle kalmaz, doyamıyordur. Çünkü o an neler yapabileceğinin sınırı yoktur gerçekten aşık olan bir insanın. Bu sınırsızlıktan dolayı da her yerini öpüp, her yerini koklamak ister, her yerinden böyle en ufak bir şekilde haz almaya bakar. Çünkü yaşar. Bu ne demek biliyor musun? Bu anlattıklarım ikinci maddemle pekişiyor. Tutku. Tutkusu dinmiyordur. Çünkü doyamıyordur karşı tarafa. Hani bir, iki, üç, dört artık bir gecede veya on günde, on beş günde ne hesap edersen her görüşmede o tutkuyu görürsün. Çünkü kimi erkekler gerçekten tutkusuyla var olur ama bu herkese karşı çıkmaz. Sadece sevdiği, değer verdiği, aşık olduğu kadına karşı o tutku. Ya bu libidodan bahsetmiyorum bak. Libidosu çok yüksektir. Onunla birlikte, onunla birlikte ihtiyacını gideriyordur falan. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Gerçek aşk adamından bahsediyorum sana. Üçüncü maddem. Artık çoğu erkek öpüşmüyor, üşeniyor, ne bileyim bir sürü şey var öpüşmeyle ilgili. Ama bu erkek hiçbir şekilde öpüşmekten kaçınmaz. Çünkü o dudaklardan aldığı tadı, o dudaklardan aldığı hazzı en güzel yemekten bile alamıyordur. Çünkü doyamıyordur o dudaklara. Her fırsatta öpmek ister, her fırsatta dokunmak ister. Bununla yaşıyordur adeta ya. Yani nefesi o dudaklar olmuştur. O yüzden cinsellik sırasında özel olarak ayrıca o dudaklarla ilgileniyordur. Bak, öpüşmekten kaç. Çünkü öpüşmek gerçekten cinselliğin tatlısı, kreması, hazırlanışı, her aklına ne gelirse gelsin. O yüzden öpüşmekten asla kaçınmaz. Şimdi kimi insanlar temas sevmiyordur, temas arkadaş çevrende bile vardır. Hani dokunulmaktan hoşlanmaz vesaire. Böyle bir insan bile olsa Gerçekten aşık olan bir erkekten bahsediyorum. Sadece cinsellik sırasında da değil. Normalde her an elini tutmak ister. Yabancı ortamlarda çaktırmadan bile olsa her türlü ufaktan dokunur eder. Çünkü o temas bağımlısı sadece o kişiye özel olmaya başlamıştır. Yine etrafındaki insanlar kimse dokunulmaktan hoşlanmıyordur ama o kişiyle öyle bir bağ oluşur ki gerçekten aşık olan erkekten bahsediyorum. Bakın bana diğer pasifist erkeklerden bahsetmiyorum. Her fırsatta temasın peşinden koşar. Cinsellik sırasında ise bak çok önemli bir şey söyleyeceğim sana. Amacı hiçbir zaman hemen boşalayım edeyim işte o rahatlayayım gideyim yatayım kafasına değildir. Ne kadar yorgun da olsa, argın da olsa. Ha yorgundur ama canı istiyordur, arada olur öyle iki tek taraf rahatlamıştır, hemen boşalma olmuştur falan dönüp artık uyku vakti gelmiştir, arada olur. Ama yüzde seksen ilişki kısmında o cinsellik sadece boşalma amacı değildir. Karşı tarafı öyle keşfedip, öyle zamanı yayarak, öyle her dakikasını yaşar ki kendinden adeta vazgeç. Yani o an o kişi için, aşık erkek için dünya durmuştur. Hiçbir şey umurunda değildir. Sadece ve sadece kadınını yaşıyordur. İşte bu çok önemli. İşte cinsellikte bile olsa böyle bir erkek bulduğunda zaten bu tarz erkekler genelde aşkını yaşayan, aşk adamı olan erkekler kaliteli oluyor. Bak dikkat et, tartışmalarınız bile çok seviyelidir ve bir erkeğin veya bir kadının kaliteli olup olmadığını anlayabileceğin tek bir şey var. Tartışma sırasındaki davranışları. Bir taraf diyor ya, işte ben şu an konuşmak istemiyorum, tartışmak istemiyorum. Diğer taraf buna saygı duyup bir yarım saat müsaade ediyorsa sonrasında güzel bir şekilde o konuyu iki taraflı birbirine anlatıp iki taraflı kendi izah etmeye çalışıyorsa o iki kişi kalitelidir gerçekten. Tekrardan maddelere döndüğümüzde ne dedik? Amaç hiçbir zaman boşalma değil. Karşı tarafın rahatlamasına çok önem verir. Yani senin güzelim, senin rahatlamana çok önem verir. Önceliği yeri geldiğinde sensindir bile. Bu ne demek? Seni rahatlatır, eder, sonrasında kendi rahatlar veya aynı ana denk getirmeye çalışır. Çünkü bu erkek gerçekten cinselliği yaşamayı, sevdiği kadınla yaşamayı, bunu doyasıya yaşar ya, bundan vazgeçemez. Çünkü iki tarafın da mutluluğu gerçekten cinsellik sırasında çok ama çok önemlidir ve bunun farkındadır. Karşı tarafa ekstra haz vermekten de çok mutlu olur. Çünkü seviyordur ya. Sevdiği kad- sinek seni var ya, neyse. Şu an beni kimse bozamaz. Sevdiği kadın için her şeyi yapar. Cinsellikte de yapar. Sadece onun tutkusunu önemser. Kendisini de önemser ama önceliği bir tık yeri geldiğinde o olur ve bundan aldığı haz kendi rahatlamasından çok daha başka bir boyuttur. Sımsıkı sarılır. Sonrasında yok işte erkek östrojen hormonu salgılıyor da bilmem ne de kaçar eder falan. Evet, kimi erkekler o tarz yaşar ama Gerçekten seven erkek sımsıkı sarılır. Sonrasında o gözlerine baktığında gözlerinde adeta kaybolur, hayallere dalar, onu yaşar, gözlerinden ruhunu yakalamıştır ya. Gerçek aşk böyle bir şey. Bak ben sana şu an gerçek aşkın tanımını yapıyorum güzelim. Sadece böyle diğer videolar gibi seven erkek şunu yapar, bunu yapar değil. Gerçek aşık erkeği cinsellik sırasında davranışları budur. Diğerlerini de çektim. Normal hayatta nasıl davranırlar. Hatta az önce iki taraf kaliteliyse örnek bile verdim ama gerçekten aşık bir erkeği bunları yapıyorsa buradan bile anlayabilirsin. Hijyene önem verir. Oraya hiç girmiyorum. Çünkü karşı tarafa değer verdiği için kendi vücuduna da değer veriyordur. Kendi vücuduna değer verdiği için karşı tarafı da önemsiyordur. Bu bir paradoks halinde düşünebilirsin. Bunu artık hiç söylemeye bile gerek yok yani cinsellik konusunda girerken. Seven erkek veya seven kadın hijyene önem verir. Bu çok farklı bir şey. Ama öyle bir şey var ki bu kokusunu içine çeker. Yani öyle bir yaşar ki karşıdaki kişi her tarafını koklar. Evet, aklına gelen yeri bile böyle içine çeke çeke gül bahçesi gibi koklar. Bütün kolunu, koltuk altına dokunmaktan dedim mi iğrenmez. Bütün her yerini koklayarak bitirir ya. Çünkü o koku çok önemli. Bir insanın gerçekten vücut kokusunu iğrenmiyorsan, herkesin ufak ter kokusu vardır. Hiç yok diyen bile vardır mutlaka. Ama o ter kokusu minik de olsa karşı tarafa yeri geldiğinde haz verir. Bu feromonlarla ilgili bir şey. Bu ten uyumuyla ilgili bir şey. Bu olabiliyorsa zaten o ten uyumu da vardır mutlaka güzelim. Ve son maddem, saygı duyar. Bilerek canını acıtmaz. Kendi haz alacak diye karşı tarafı böyle can... He, karşı taraf acıdan hoşlanıyordur. Yeri geldiğinde canımı acıtıyordur. Ne bileyim işte çok farklı şeyler yaşayalım. Fantezileri açık taraftır iki kişi de. O çok ayrı, o fantezi dünyası. Ama kadınının hatta çok böyle e, ilişki sırasında gir çık muhabbeti olduğunda bazen can bazen canı acı, acıyabiliyor kadının. Öyle bir ses çıktığında erkek fark ettiğinde şunu da sorar. Hayatım canın acıdı mı? Hani acıttıysa biraz daha kendine dikkat eder. Ama iki taraf fantezi dünyasıdır bilmem ne, acıtırlar, oynarlar, oynaşırlar. Orası tamamen sizin bilebileceğiniz. Ama seven erkek, bak seven bile demiyorum. Aşık erkeğin davranışları yatakta bu şekildedir. Atladığım bir şey varsa mutlaka yorumunu bekliyorum. Kanalıma abone olmayı bekliyorum. Seni kocaman öpüyorum güzelim. Başka videolarda görüşeceğiz. Hoşça kal.